Önce doğurdu, sonra boğdu. 7 bebekten 6'sını kendi elleriyle öldürdü. Ne bir çığlık duyuldu, ne de bir tanık görüldü. Bu sırrı tam 18 yıl boyunca gizli tuttu. 39 yaşındaki Megan Huntsman 1996'dan başlayarak 10 yıl boyunca yeni doğan bebeklerinden 6'sını boğarak öldürdü. Ardından cesetleri çeşitli kutulara paketleyip yıllarca garajında sakladı. Videonun devamında bir annenin tüyler ürperten gizli bebek cinayetlerinin ardındaki korkunç gerçeği izleyeceksiniz. Alo, garajımda bir şey buldum. Plastik mıknatısa sarılmış.
O ne?
Küçük bir bebek.
Daha açık olabilir misiniz? Tam olarak ne buldunuz?
Hiçbir fikrim yok. Lütfen bir memur gönderin buraya. Darren, uyuşturucu suçlamasıyla yattığı hapis cezasının ardından yeni serbest kalmıştı. O gün sabah garajını düzenlemeye başlamıştı. Garajın bir bölümünü temizlerken koli bandıyla sıkıca sarılmış bir kutu gördü. Merak etti ve kutuyu açtı. İçinde beyaz bir çöp torbası vardı. Torbayı dikkatlice açtığında ise gördükleri karşısında dehşete düştü. Hemen 911'i aradı. Polis ekipleri ihbar üzerine kuzey adresindeki eve ulaştıklarında garaj kapısı ardına kadar açıktı. İçeride dağılmış kutular ve eşyalar vardı. Sanki bir bahar temizliği yapılıyormuş izlenimi veriyordu. Dışarıda bekleyen Darren'ı gören memurlar yaşanan korkunç olayın ciddiyetini hemen anladılar. Olay yerine gelen memurlar söz konusu kutunun sıradan bir meyve kutusu olduğunu ve dışının elektrik bandıyla sıkıca kapatıldığını tespit ettiler. Kutunun içinde ise adeta da sonsuza dek saklanmak istenircesine kat kat koli bandına sarılmış bir plastik torba bulunuyordu. Müfettişler torbayı açtıklarında karşılaştıkları manzara karşısında derinden sarsıldılar. Torbanın içinde tamamen çürümüş, cansız bir bebek bedeni vardı.
Garajda 3 duvar boyunca yerden tavana kadar yüzlerce kutunun dizili olduğunu gördüler. Ne ile karşılaşacaklarını bilmedikleri için garajın tamamı için arama izni çıkardılar. Ardından adli tıp ofisiyle iletişime geçtiler. Polis memurları şaşkınlık ve şok içinde ne diyeceklerini bilemez haldeydi. Kendi kendilerine bu çocuk burada ne yapıyor, annesi kim, nereden geldi diye düşünüyorlardı. Olayın tam olarak ne olduğunu bilmiyorlardı. Ama bir şey kesindi. Artık bu bir cinayet soruşturmasıydı.
Karınız mı yoksa kız arkadaşınız mı?
Karım.
İsmi ne?
Megan Huntsman.
Yani yasalara göre hala karım.
Ben hapse girdiğimde 2-3 yıl ortalıkta dolanmış, sonra birini bulup kaçmış. Şimdi de bir erkek arkadaşıyla birlikteymiş. Az önce onu aradım ve sordum. Bebeğin bizim olduğunu, polisi aramamam gerektiğini söyledi. Bebeğin keşfinin ardından Megan Huntsman polis tarafından gözaltına alınarak sorguya çekildi. Gözle görülür şekilde üzgün olan Huntsman, bebeğin Darren hapse girdikten sonra doğduğunu iddia etti. Ayrıca bunun ölü bir doğum olduğunu ve tüm hamileliği gizli tuttuğunu belirtti. Sorgu sürerken yetkililer ailenin evinde arama yapmaya devam ediyordu. Dedektifler dağınık garajı incelerken ilk bebeğin bulunduğu kutuyla aynı şekilde duran başka bir karton kutuyla karşılaştılar. Bu kutuda koli bandıyla sıkıca kapatılmıştı ve üzerinde bebek eşyaları Megan'ın yazıyordu. Kutuyu açtıklarında yoğun ambalaj malzemeleriyle plastik bir torbayla sarılmış bir nesneyle karşılaştılar. Torbayı dışarı çıkardıkları anda etrafa keskin ve dayanılmaz bir koku yayıldı. Alt kısmından koyu renkli bir sıvı sızıyordu. Torbayı dikkatlice açtıklarında ise dehşet verici manzarayla yüzleştiler. İkinci bir bebeğin kalıntıları ortaya çıkmıştı. Tıpkı ilki gibi bu bebek de sanki tam zamanında doğmuş gibiydi.
Şu anda evde yapılan aramalarda ikinci bebek daha bulundu. Bunu bize açıklayabilir misin?
Gerçekten üzgünüm. Kaç tane olduğunu bile hatırlamıyorum. O zamanlar çok fazla uyuşturucu kullanıyordum. Ne yaptığımı bilmiyordum.
Kocasının hapse girmesiyle birlikte yaşadığı stres ve zihnini bulandıran uyuşturucuların derin etkisi Megan'ın davranışları için bir açıklama gibi görünüyordu. Ancak dedektif onunla konuştukça şüpheleri arttı.
Megan'ın hapse girme korkusu dedektife garip gelmişti. Eğer bebek gerçekten ölü doğmuşsa ve bedenin yasa dışı yollarla elden çıkarılması dışında bir suç işlenmediyse neden bu kadar derin bir suçluluk duyuyordu? Megan'ın uzun zamanlık uyuşturucu geçmişi ve ağır alkol bağımlılığı vardı. Bu bağımlılıklar onun mantıklı kararlar verme yeteneğini tamamen yok etmişti.
Sence garajda kaç tane buluruz?
Bilmiyorum, belki daha fazla olabilir. Hepsi ölü doğdu.
Hepsini aynı yerde mi tuttun?
Evet, hepsini aynı yerde, garaja koydum.
Neden yardım çağırmadın?
İnsanların hamile olduğumu bilmesinden korktum. Utanıyordum. Bu kadar çok çocuk sahibi olmak pek de yaygın bir durum değildi. Hem gençtim hem de uyuşturucuların etkisindeydim.
O sırada 3. 4. ve 5. bebek cesetleri de kısa sürede bulundu.
Evde beşinci bebek bulundu. Bu artık neredeyse yorucu bir hal alıyor. Neler oluyor Megan? Her şeyi anlatmadığından endişeleniyorum. Sence kaç tane olabilir?
Dürüst olmak gerekirse kaç tane olduğunu bilmiyorum.
Şu anda sayı 5'e çıktı ve bu 5 bebekten hala sadece bir tanesinin ölü doğduğundan emin misiniz? Diğer dördü canlı mıydı?
Dediğim gibi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Garajı aramayı bitirdiklerinde evin geri kalanını da arayacaklar. Daha fazla bulurlar mı?
Hayır.
Dedektif Beckstrom, Megan'ın sonunda akıl almaz gerçeği itiraf etmesiyle şaşkına döndü. Bu bir kaza değil, gerçek cinayetlerdi.
Bebeği doğduktan sonra mı öldürdün? Bize gerçek lazım.
Biri canlı değildi, eminim. Evet, yaptım. Onları bir havluya sarıp çöp poşetlerine koydum. Sonra da bir kutuya koyup garaja yerleştirdim. Yani biri ölü doğmuştu, diğer dördü ise...
Neden yaptın?
Bilmiyorum, korktum, şoktaydım.
Bunları daha önce birine anlattın mı?
Hayır, hiç anlatmadım.
Peki DNA testi yaptığımızda hepsi Darren'den mi olacak?
Evet.
Başka bilmemiz gereken bir şey var mı?
Hayır.
Polis memurları aramalarına devam ederken 6. ve 7. bebek cesetlerini de bir dolabın içinde kazaklara sarılmış ve bir kutuya tıkıştırılmış halde buldular. Ardından polis memurları Darren West'i sorguya çekti.
Karınız size hamilelikleri söyledi mi?
Üç kızım var ve bir kez düşük yaptığını biliyorum. İki kızımın hamile olduğunu 4-5 aylık olana kadar hiç bilmiyordum. Sonra bana söyledi. Yemin ederim ki bu hamileliklerin hepsinden haberim yoktu. Bebekleri öldürüp bir kutuya koyacağını da asla düşünmezdim. Tanrı şahidim olsun ki garajımda 7 bebek olduğunu bilmiyordum. Bir tane bile olduğunu bilmiyordum. Garajda olduklarını bildiğini söylemiyorum ama onların dünyaya getirildiğini bilmen gerektiğini söylüyorum. Karın bazı korkunç suçları itiraf etti. Çocukları doğduktan sonra öldürdüğünü söylüyor. Onlardan herhangi birinde orada mıydınız? Hayır efendim, hayır efendim. Bunu hiç bilmiyordum. Asla bilmiyordum.
Darren, eşi Megan'la 10 yıl boyunca birlikte yaşamış olsa da cinayetlerle bağlantısını gösterecek herhangi bir kanıt bulunamadığı için şüpheli olarak görülmedi. Ayrıca garajdaki cesetlerden haberi olsaydı hapisten çıkar çıkmaz orayı temizlemeye başlaması pek olası değildi. Garajdan toplanan tüm kanıtlar, kutular, plastik torbalar ve koli bandı katmanları laboratuvara gönderildi. Yapılan incelemeler sonucunda tüm parmak izlerinin Megan'a ait olduğu kesinleşti ve Darren'ın izine hiçbir eşyada rastlanmadı. DNA testleri de Darren'ın 7 çocuğun da biyolojik babası olduğunu doğruladı. En üzücü olanı ise öldürülen çocukların 3'ü kız, 4'ü erkekti. 12 Şubat 2015'te Megan 6 ayrı cinayetle resmi olarak suçlandı. 7 çocuğundan 6'sını öldürdüğünü itiraf ederken birinin ölü doğduğunu iddia etti. Bu korkunç suçlar nedeniyle 5'er yıldan müebbet hapse varan 6 ardışık hapis cezasına çarptırıldı. Bu da hayatının geri kalanını parmaklıklar ardında geçireceği anlamına geliyordu. Peki sizce bir annenin kendi elleriyle 6 bebeğini öldürmesi sadece uyuşturucunun etkisi miydi yoksa soğukkanlı bir katil miydi? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Çünkü sizin fikirleriniz bizim için çok önemli. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Eğer buraya kadar izlediyseniz aramıza katılmak için abone olmayı unutmayın. Dünya üzerinde keşfedilmeyi bekleyen daha sayısız sırlar var. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere.